Konuşarak Öğren Eğitmenleri. İngilizce öğrenme yolculuğunuzdaki uzman rehberleriniz. İngilizce öğrenmek için doğru platformu seçmek kadar doğru eğitmenle çalışmak da büyük önem taşır. Konuşarak Öğren, alanında uzman ve deneyimli eğitmen kadrosuyla İngilizce öğrenme hedeflerinize ulaşmanız için size eşlik eder. Konuşarak Öğren eğitmenlerinde aradığınız her şey. Ana dili İngilizce olan eğitmenler. Konuşarak Öğren eğitmenlerinin tamamı ana dili İngilizce olan ve İngilizce öğretme konusunda sertifikalı uzmanlardır. Doğru telaffuz, akıcı konuşma ve kültürel nüanslar konusunda en doğru bilgiye sahip olursunuz. Deneyimli ve uzman kadro. Eğitmenlerimiz farklı öğrenme stillerine ve ihtiyaçlarına uygun eğitim yöntemleri kullanarak size en etkili öğrenme deneyimini sunar. Kişiselleştirilmiş yaklaşım. Her öğrencinin farklı olduğunu bilen eğitmenlerimiz sizin hedeflerinize, seviyenize ve öğrenme hızınıza göre özelleştirilmiş ders planları hazırlar. Destekleyici ve motive edici. Eğitmenlerimiz sizi her adımda destekler, motivasyonunuzu yüksek tutar ve İngilizce öğrenme yolculuğunuzda başarıya ulaşmanız için size rehberlik eder. Esnek ve uyumlu. Eğitmenlerimiz sizin programınıza uyum sağlayarak size en uygun ders saatlerini belirleme konusunda esneklik sağlar. Konuşarak Öğren eğitmenleriyle neler kazanacaksınız? Hızlı ve etkili ilerleme. Ana dili İngilizce olan eğitmenlerle birebir dersler alarak konuşma, dinleme, okuma ve yazma becerilerinizi hızlı bir şekilde geliştirirsiniz. Doğru telaffuz ve akıcı konuşma. Eğitmenlerinizin rehberliğinde doğru telaffuz ve akıcı konuşma becerisi kazanırsınız. Güçlü gramer bilgisi. Dil bilgisi kurallarını öğrenerek İngilizceyi doğru ve etkili bir şekilde kullanmayı öğrenirsiniz. Geniş kelime dağarcığı. Farklı konularda kelime dağarcığınızı geliştirerek kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz. Kültürel farkındalık. Eğitmenleriniz sayesinde İngilizce konuşulan ülkelerin kültürünü daha yakından tanır ve kültürel nüansları öğrenirsiniz. Konuşarak Öğren'le İngilizce öğrenme yolculuğunuza başlayın. Konuşarak Öğren'in deneyimli ve uzman eğitmen kadrosuyla İngilizce öğrenmek artık çok kolay. Ücretsiz seviye tespit sınavına girerek size en uygun eğitmeni bulun ve İngilizce öğrenme yolculuğunuza hemen başlayın.